Ey ağır canlı, bin yedi yüz elli beşinci beyit. Sen onu hor gördün çünkü çok ucuz aldın. Ucuz alan ucuz verir. Çocuk bir inci bir somuna değişir. Sen bu hakikat bilgisini, sen bu Kur'an sünnet sufiliğini küçük gördün, hor gördün. Sen bunu önemsemedin. Sen sufiliği, aşıklığı önemsemedin. Sen dini de önemsemedin. Sen dini önemsemediğinden dolayı az bir pahaya sattın. Sen sufiliği de önemsemedin. Sen kolay buldun çünkü. Mücadele etmedin, gayret etmedin. Sen yırtınmadın. Sen bir mürşidi kamil bulayım diye dolaşmadın. Sen sabah namazından sonra göğe bakıp da bana bir mürşidi kamil deyip yalvarmadın. Gözyaşı dökmedin. Ucuz buldun. Birisi geldi sana, gel bizim şeyhimiz var, dersimiz var dedi. Aldı getirdi seni. Sen böyle bir arayışın ne olduğunu bilmiyorsun. Sen aramadın. Veya bugünkü ümmeti Muhammed'in topyekün dini ucuz bulması gibi. Yaşadıkları vatan topraklarını ucuz bulması gibi. Evini, eşini, çoluğunu, çocuğunu ucuz bulması gibi. Hani e, böyle basit evlenir bir kimse, yani bir kadın hiçbir şey istemez, mehir istemez, çeyiz istemez. Adamın aptalı, adamın aptalı, adamın ahmağı o kadını, kadına kıymet vermez. Veyahut da bir kadın böyle hemen basitçecek, böyle bir dosdoğru bir adamla evlenir, onunla beraber olur, adamın kıymetini bilmez. Veyahut da bir sufi, bir derviş, böyle bir düzgün bir dergahla tanışır, düzgün bir şeyhle tanışır. Hani böyle kolay oldu ya, ona kıymet vermez. Ona değer vermez. Hani o şeyh bir de elinin altında. Telefon telefon. Git git, gel gel. Yani günlerce bekleyip de camın arkasından görecek, camdan seyredecek. Öyle değil. Ya sünnet-i seniyye tabi. İstediği anda görüşebiliyor onunla. O kıymetsizleştiriyor onu. Değersizleştiriyor. Öyle ya, şeyh dedin gitmeli, Hilton'da ömre yapmalı, Hilton'un camından aşağıdaki dervişana böyle el sallamalı. Onlar da aşağıdan böyle cezbe geçirmeli.
Şeyh dedin öyle olmalı. Şeyh dedin dervişlerden para pul toplamalı, görüşmemeli. Şeyh dedin öyle olmalı. Yani şeyh öyle anında görüşülürmüş mü? Anında şeyh efendinin yanına gidilirmiş mi öyle? Hem de hiç edebe adaba bakmadan, palas pandıras. Veya hiç edep adap olmadan, yani böceği bile soracak ona. Ha, cama geldi bir tane böcek, efendim ne manası vardır? Tabii. Cama sabahleyin namaz kıldım, namaz kıldıktan sonra dersimi çekerken cama bir tane kumru geldi efendim. Hikmeti nedir? Ucuz. Anında buldu çünkü onu. Veya önünden bir tane köpek geçti, köpek ona ona doğru dönmüş dönmüş bakmış. Tabii. Sen, sen şeyhsen rabıta edeceksin, köpeğe de rabıta edeceksin. Neden baktın diye köpeğe de soracaksın. Bu dervişe neden baktın? Ucuz buldu çünkü. Bir gün Şeyh Efendi Hazretleri ile bir yere gittik. Bir ilçeye, oranın zakiri diyor. Biz şimdi oturduk böyle. Diyor ki efendim, herkes size istediği anda ulaşabiliyor. Ben çok açık konuşacağım şimdi. Diyor ki işte menzilciler var, gidiyorlar şeyhlerine üç gün, dört gün, beş gün orada bekliyorlar, caminin altında yatıyorlar, göremiyorlar. Ona karşı bir aşıklıkları var, aşkla duruyorlar. Filanca yere gidiyorlar, görüşemiyorlar. Fişmanca Şeyh Efendi ile görüşemiyorlar. Efendim diyor, sizi biraz geriye doğru çeksek, göstermesek, görüştürmesek, sizin kıymetiniz artsa. Böyle koltukta oturuyor Şeyh Efendi, ellerini bağladı böyle, o öyle söyleyince. Yaptı, cevap vermedi hiç. Hiç cevap vermedi. Onun evinde de misafiriz. Sonra yalnız kaldık. Tabii o e, hizmet için girip çıkıyor. Döndü. Mustafa Efendi sen neden böyle düşünüyorsun dedi. Hayır efendim dedim. Sen nasıl düşünüyorsun dedi. Efendim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri kendini geri çekmedi dedim. Ashabıyla hep beraberdi. Her namaz vaktinde çıkardı mescidine. Ashabla namazı kılar. Onların sorularını cevaplandırırdı. Onların haliyle hallenirdi. Açı bilirdi, toku bilirdi. Ben şimdi Şeyh Efendi sorduğu için söylüyorum. Dedim efendim lafı uzattım, hakkınızı helal edin. Yok yok anlat Mustafa Efendi dedi. Ben anlatmaya devam edeyim. Allah Resulü'nün sahabeye karşı olan sünnetleri, davranışlarını anlattım. Dedim sünnet bu efendim dedim. Sizin yaptığınız dedim, haşa size dedim böyle söylemek haddime değil. Sünnet-i seniyenin tam ortası efendim. Âlâ Mustafa Efendi dedi.
Âlâ dedi. Hiç seslemedim ben. Neyse o arkadaş işte şey yaptı. Bana dedi ki, bana anlattıklarını anlatır mısın dedi. Emredersiniz efendim dedim. Dedim sünnet-i seniyye bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri böyle davrandı. Ama dedi böyle kıymet bilmiyorlar dedi. Hangisi kıymet görmüş ki dedim mürşidi kamillerin. Bu durdu. Devam et Mustafa Efendi dedi. Yerlerinden sürülmüşler dedim. Sürgün edilmişler. Kapılarına boynuz asılmış dedim. Hazreti Mevlana'ya iftira atmışlar. Abdülkadir Geylani Hazretleri sürgün yemiş. Ahmed er-Rufai Hazretleri sürgün yemiş. Hazreti Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'ne olanca iftira atmışlar. Hala daha iftira atıyorlar bakın ona. Bakın hala da atıyorlar. İşte Niyazi Mısri şöyle olmuş. Ben anlattım. Dedim ki hangi mürşidi kamil sağlığında, sağlığında kıymet görmüş ki dedim. Eğer bu dünyada kıymet aranıyorsa bu kıymet yok. E dedim böyle olunca dervişler, bu ham sufiler ucuz buluyorlar. Ham müminler ucuz buluyorlar, ucuza satıyorlar. Ham hafızlar hafızlıklarını ucuza satıyorlar. Ham alimler alimliklerini ucuza satıyorlar. Çünkü bir çile yaşamadılar. Bir çile görmediler. Bir çile görmeyince, böyle bir zorlanmayınca o yüzden de ucuza satılıyor.